Araştırma alanım esasına bakıldığı zaman ben imalat alanında çalışmalar yapan bir akademisyenim. Tabii lisansta okurken Marmara Üniversitesi'nde hani spesifik olarak bir alana uzmanlaşamıyorsunuz. Daha doğrusu o alanın ehemmiyetiyle ilgili ciddi bir öngörü oluşmuyor. Çünkü birçok alanla ilgili dersler alıyorsunuz vesaire. Ama lisansüstü çalışmalara geldiğiniz zaman lisansüstü çalışmalarda orada özellikle yüksek lisansta farklı alanlarla ilgili bir araştırmalara başlıyorsunuz. İşte makine mühendisliği alanına baktığınız zaman burada imalat bir alanken tasarım var, enerji, otomobil gibi farklı uzmanlık alanları var. Ben o tarihlerde yüksek lisansla ilgili çalışmalar yaparken biraz daha farklı boyutlardan da bakmıştım. Yaptığımız çalışmaların sadece akademide değil, aynı zamanda uygulamada da bir karşılığının olmasının değerli olacağı kanaati oluşmuş idi. Haliyle o tarihlerde ben imalat alanına yönelmeye karar verdim. Ve lisansüstü çalışmamda da, yüksek lisans çalışmamda da imalat alanıyla ilgili çalışmalar yaptık. Ama asıl tam anlamıyla bugüne geldiğimizdeki çalışmaların filizlenmesinin tarihçesine baktığımızda aslında orada da yüksek lisanstaki çalışmaların rolü var. Yüksek lisansta imalatla ilgili birçok alan var tabii. İşte bu alanlardan hangisine tam anlamıyla uzmanlaşmalıyız gibi zihnimizde sorular oluşuyordu. Ama ben bu soruların cevabını biraz da spesifik anlamda literatürden aramayı çok seviyordum. Çok fazla sayıda makale okuyordum o zamanlarda ve imalat ya da daha özelde talaşlı imalatla ilgili yapılan birçok çalışmayı o zamanki internet vesaire bilgiye ulaşım nispeten 2000'li yılların başına daha kısıtlı olmasına rağmen ulaşıyor. Bunları çıktılarını alıyordum. Çok fazla sayıda klasörle koyuyor. Hatta bu alanda çalışan akademisyenlerin çalıştıkları alan, bulundukları üniversite, yaptıkları makaleler, makale sayılarına kadar zihnimde artık böyle bilgi havuzu oluşmuş idi. Ve bu alanda çok önemli isimlerden biri Sonrasında da benim doktora tezim olan Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Cevahir yine bu alanda çok öncü isimlerdendi. Onun aslında çalışmaları, yayınları da benim o alanla ilgili çalışmalara motive olmamda önemli rol oynadı diyebiliriz. Zaten sonrasında da doktora için Birleşik Devletleri'ne giderek esasında hayal ettiğimiz çalışmaları orada yapma imkanı yakaladık. Alanımıza yönelmemiz bu şekilde oldu. Tabii bilimsel çalışmalarda çok daha dar alanlarda çalışıyorsunuz. Yani imalat dediğinizde işte bir makine mühendisliği var, imalat var. İmalatın altında da onlarca alan var esasında. O noktada ise yine Birleşik Devletler'de doktora yaparken oradaki sistem biraz daha farklıdır. Orada gerek endüstriden gerek diğer kurumlardan gelen taleplere göre doktora tez konuları şekillenir. O tarihlerde de ben de NASA Glenn Research Center'da ihtiyaçları vardı imalat alanında spesifik çalışmalara ve tabii orada hocaya gelen talepler ve hocanın da bizi Yusuf bu NASA çalışmasını sen yürüt şeklinde yönlendirmesiyle beraber tam sonrasındaki bu kariyer yolculuğumuza temel oluşturan çalışmaları esasında o şekilde başlamış olduk. Yönelimimiz böyle olmuş oldu. Her ne kadar ilk başta spesifik olarak konumuz ortaya konulduğunda biraz daha böyle o tarihlerde temkinli yaklaşıyorduk. İmalat artı malzeme bilimi vardı. İkisinin kombinasyonu şeklinde. Çünkü NASA'da çalışmalar daha çok imalatla beraber malzeme bilimi de çok önemlidir orada. O zaman tabii acaba gibi sorular oluyor ama sonrasında işin içerisine girip birçok geceyi uykusuz bir şekilde geçirdiğinizde hem keyif alarak yol aldırıyorsunuz hem de o öğrenmenin, bilimsel çalışmalar yapmanın, bunların sonuçlarını elde etmenin, bunları ortaya koymanın sistematik bir şekilde keyfini, huzuru ve mutluluğunu yaşıyorsunuz haliyle. Bizim esasında çalışma alanımıza olan yönelimimiz bu şekilde oldu. Peki bu konudaki başarılarımızı da sordunuz. Esasında bu konuda başarılarımız anlamlı çıktılar olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Çalıştığımız alan benim özellikle çalıştığım ve bu ödüllerde de temel oluşturan alan şekil hafızalı, shape memory alloys dediğimiz şekil hafızalı malzemelerin üretimi ve üretim süreçlerinde ki fiziksel dönüşümlerin final ürüne etkisiyle alakalıydı. Bu hem deneysel olarak yapılan bir çalışma hem de nümerik olarak modellemesi ve simülasyonlarının yapıldığı bir çalışmayı kapsıyordu. Esasında bu alanla ilgili imalat camiasında, dünyadaki imalat alanında yapılan çalışmalar çok çok sınırlıydı. Çünkü işin bir tarafı da malzeme bilimine dayanıyor ve özellikle de bu şekil hafızalı alaşımlar NASA gibi böyle daha böyle çok dar, böyle çok daha uzmanlık gerektiren dünyada birkaç merkezin yoğunlaştığı alan. Yani günlük hayatın içerisinde endüstri tarafında çok yaygın olmamakla beraber uzay, havacılık gibi alanlarda ciddi karşılığı olan malzemelerdi. Bizim Amerika'daki doktora aşamasında bu işe hem bir imalat tarafıyla hem malzeme tarafıyla giriş yapmamız ve burada öngörülenden daha iyi belki sonuçlar elde etmemiz, bunu hem deneysel olarak ortaya koymamız hem de nümerik modellemesini ki o yaptığımız, geliştirdiğimiz model dünyada bu alandaki ilk modeldi. İmalattaki faz dönüşüm gibi malzemenin davranışının modellenmesi bu alanda dünyada ilk çalışmaydı. Bunların ortaya konulması haliyle tabii ki başarı olarak belki tanımlanabilir ve sonrasında da zaten bu geliştirdiğimiz modeller Amerika'da yazılım firmalarının ilgilerini de çekti ve onlar tarafından da şu an kullanılan modellerden bir tanesi. Özetle bu şekilde söyleyebilirim. Araştırmalarımızın esasında bunun birkaç farklı etkisi veya çıktısı olabilir. Hem bilim dünyasında, akademideki bir karşılığı oluyor. Bir diğer taraftan da bu araştırmaların endüstride de karşılığı olmaktadır. Esasında bunları birbirinden kopuk bir şekilde değerlendirmemiz mümkün değil. Akademide karşılığı daha önce çalışılmayan bu alanlarda yaptığınız bilimsel çalışmalar ve bunların bilimsel dergilerde yayınlanmasıyla beraber bir sonuç elde ediyorsunuz. Bu konuda araştırma yapan bilim insanları bu bilgilerden istifade ediyorlar. Ben bunu çok büyük bir keyifle yaşıyorum çünkü 2013-2014 yıllarında ve sonrasında 2020'ye kadar yaptığım çalışmalarla ilgili dünyanın çok farklı ülkelerinde genç araştırmacıların bu alanlara yöneldiklerini, bunlarla ilgili çok fazla e-mailler alıyorum. Gerek makalelerimizle ilgili sorular oluyor, gerek yaptığımız bazı çalışmalarla ilgili ilave bilgi istirham ediyorlar ve hatta bir kısmı buyurun çalışmaların bir kısmına beraber devam edelim gibi. Dolayısıyla uluslararası bir katkısı oluyor. Zaten bu olmalı. Bir bilim insanı sadece üniversitedeki ders vermekle değil, aynı zamanda kendi alanında uluslararası etki ortaya koyabilecek çalışmalara imza atması gerekiyor. Bu şekilde olmalı. Bir diğer taraftan ise sadece akademide değil, aynı zamanda da yapmış olduğunuz çalışmaların ki sonuçta bizimki mühendislik alanları uygulamalı bilimler. Haliyle bunların aynı zamanda endüstride de mühendislik uygulamalarında da karşılıklarının olması gerekiyor. Benim spesifik anlamda yaptığımız çalışmalar, özellikle doktora sonrasında da yaptığımız çalışmalar ki biz NASA ile çalışmalarımıza Türkiye'de de devam ettik. Türkiye'ye döndükten sonra da onlar ilave çalışmalar talep ettiler. 2018'e kadar onlarla beraber ortak projeler de yürüttük. Benim birçok da TÜBİTAK destekli projelerim de oldu. Sağ olsun TÜBİTAK orada destekledi. Onlardan bir tanesinde de yine bu şekilde çalışmalar da yaptık. Ve bu çalışmaların çıktılarını mühendislik yazılımlarında, uygulamalarında kullanılıyor olması, onlarda yer alıyor olması tabii ki ister istemez insanın bir somut, ölçülebilir bir katkı, fayda olduğunu görüyorsunuz. Bu insanı memnun ediyor. Bugün itibariyle baktığımızda dediğim gibi imalat konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bununla beraber imalat malzeme kombinasyonu, çünkü bunlar birbirinden ayrı düşünülemiyor. Talaşlı imalatla ilgili çalışmalar devam ederken aynı zamanda eklemeli imalat, yine malzeme davranışlarının önemli olduğu alanlarla da ilgili çalışmalara devam ediyoruz. Özellikle 3 boyutlu yazıcılar dediğimiz, 3D printer dediğimiz toplumda da çok karşılığı olan, artık günlük hayatımızda da çok fazla karşılığı olan 3 boyutlu yazıcılar diye ifade edilen alanlarla da ilgili çalışmalara devam ediyoruz. Bu çalışmalarda üç boyutlu yazıcılarla ilgili çalışmalarda ikinci işlem dediğimiz konularla ilgili yoğun şekilde çalışmalar devam ediyor ekibimizle beraber. Bu alanda hem endüstriyel projelere katkılarımız oluyor. Orada çünkü bu gibi teknolojilerin Türkiye'de de yaygınlaşması önemli. Sadece yurt dışındaki bilimsel dergilere bilimsel çalışma sonuçlarını paylaşmakla değil, aynı zamanda Türkiye'de de bunun yaygınlaşmasına katkı sunuyoruz. Çünkü bunlar daha yeni teknolojiler, üç boyutlu yazıcılar. Bu anlamda esasında hem üniversite ortamında, laboratuvar ortamında çalışmalar yapılıyor, hem endüstriyel uygulamalara katkı sunuluyor, hem de esasında benim çok da gurur duyduğum Türkiye'de bu alanlarla ilgili bilimsel platformların oluşmasında da katkılar sunuyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi Türkiye'deki Eklemeli İmalat Konferansı'dır, kongresidir. Bunun oluşumunda en başından itibaren katkılar sunuyoruz. Dolayısıyla hem bireysel ekibimizle beraber yaptığımız çalışmalar hem de Türkiye'deki ve globalde de esasında yurt dışında da, çünkü bu uluslararası konferans olur. Orada da bu gibi çalışmaların daha ileri gitmesi anlamında katkılarımız oluyor. Kendi demin de bahsettiğim gibi şekil hafızalı alaşımlarla ilgili çalışmalarımız halen devam ediyor. Bu konuda birçok lisansüstü öğrencimiz de ekiplerimize katıldı, mezun oldular ve şu anda onlar da birçok üniversitede, farklı üniversitelerde hoca olarak, araştırmacı olarak görev alıyorlar ve onlar da aynı şekilde bu çalışmalara katkı sunuyorlar. Bu şekilde bakıldığında hem bilimsel anlamda başarılar elde ettiğimizi, hem endüstriye katkılar sunduğumuzu, gerek spesifik çalışma alanımız olan talaşlı imalat ki Türkiye için çok kritik bir alandır burası. Yani hem de üç boyutlu yazıcı ve eklemeli imalat gibi alanlarda endüstriye de katkılar, hem de aynı zamanda bu alanların hem lokal hem de global anlamda gelişimlerine katkı sunan bilimsel platformların oluşturulmasında, devamlılığında önemli katkılar sunduğumuzu söyleyebiliriz.
Daha önceki yıllarda bizi en çok heyecanlandıran bir bilim insanı olarak şeyler, yaptığınız çalışmaların bir bilimsel dergiler tarafında karşılık görmesidir. Ya da yaptığınız, yazdığınız bir projelerin, ben çok sayıda proje yürütücülüğü de yaptım. Esasında 2013 yılında doktorayı bitirdim ve sonrasındaki 2022 yılına kadar çok fazla sayıda proje yaptım. Burada da yine aynı şekilde yaptığınız çalışmaların kayda değer görülüp proje olarak desteklenmesi, bunlar insanı gerçekten o günlerde düşündüğümde inanılmaz bir mutluluk ve heyecan veriyordu. Benim için çok çok anlamlıydı. Çok saygın bir dergide çalışmaların yayınlanması. Çok sayıda çalışmalarımız oluyor, oldu da ama her biri ayrı bir heyecan veriyordu. Yani esasında bir ilk olmuyor ama her birinin, çünkü çok fazla emek ediyorsunuz. Çok gayret ediyorsunuz. Yani bu gayretin takdir edilmesi çok önemli. Bu çok çok önemli. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Birleşik Devletler'de 5 yıl kaldıktan sonra bir hafta sonuydu Türkiye'ye dönüşüm. Cumartesi öğleden sonraydı. Ben o gün sabaha kadar, doktoram bitmiş, her şey bitmiş yani. Sabaha kadar laboratuvardaydım. Çalışıyordum. Yani bu kadar emek verdiğiniz zaman bunun karşılığında elde ettiğiniz çıktılar çok çok anlamlı oluyor. Tabii ki çıktı elde etmek için çalışmıyorsunuz. Bir şeyleri kazanmak için çalışmıyorsunuz. Bilim insanı gerçekten hani araştırmacı bir kimliği vardır. Yaptığı işi sevmek durumundasınız. Severseniz zaten çok muvaffak oluyorsunuz. Ama bu kadar efor ortaya koyduğunuz, hayatınızı anlamlı kılan şeyler oluyor çalışmalar. Bunun sonucunun da bu şekilde neticelenmesi insanı çok mutlu kılıyor. Geldiğimiz noktada biraz daha zihinsel dönüşüme de uğruyoruz haliyle. Ve artık ben şöyle daha fazla heyecanlandığım noktalar şunlar oluyor. Yaptığım çalışmaların endüstride bir karşılığını oluşturmak ya da endüstride yapılan bazı şeyler vardır ki oralara siz kendi bilimsel background'unuzla girdiğinizde, katkı sunduğunuzda orada fark yaratabiliyorsunuz. Ya da yaptığımız çalışmalar eğer ki Türkiye Cumhuriyeti'nde diyelim üretilmeyen bir ürünün üretilme sürecine katkı sunuyorsa, bunu tüm samimiyetimle ifade ediyorum. Bir şeyleri farklılaştırabiliyorsanız bunlar insana çok büyük bir heyecan veriyor. Hem o yıllarca yapmış olduğunuz bilimsel çalışmaların sonucunu somut olarak bir proseste, bir üretimde görebiliyorsunuz. Hem o ortamda bulunan araştırmacıların, mühendislerin bakış açılarını değiştirdiğiniz için bir katkı oluyor. Hem de sonuçta bizleri bu imkanları sunan Ben doktoramı söylediğim gibi yurt dışında yaptım ve devletimin bursuyla yaptık. Bu imkanları sunan ondan sonra o vergilerle bugünlere gelmemize katkı sunan topluma da bir katkı sunmuş oluyorsunuz. Ben çok değerli görüyorum. Yani alınan sıfatlar, ünvanlardan bağımsız olarak söylüyorum. Mesleki hayatımda hiçbir zaman için bir ünvan ya da sıfatı almak için efor sarf etmedim. Bunu samimi olarak yaşamış biri olarak söylüyorum. Ama bilim insanı olmanın birçok sorumluluğu var. Ben bunu samimiyetle buna inanıyorum. Öncelikle bilim insanı esasında bir insan ilkeleri, prensipleri, iş yapış şekli, etikleri olması gerekiyor. Ve bu konuda bilim insanlarında da aynı yaklaşımlar olmalı. Bu çalışma prensipleri, ilkelerini sadece kendisi uygulamak değil, aynı zamanda çevresindeki genç insanlara, genç araştırmacıların da görmesini, fark etmesini sağlamak gerekiyor. Yani bilim insanı, üniversitede bir profesör ünvanınız vardır. Aynı zamanda siz bir öğretmensinizdir de. Öğreticisiniz. Sınıfa girdiğiniz zaman öğreticisiniz. Laboratuvara girdiğiniz zaman baş araştırmacısınız. Orada lisansüstü öğrencileriniz sizi örnek alırlar, örneklerler. Yine toplumda bir konferansta ya da herhangi bir bilimsel organizasyonda yine bir rol modelsinizdir. Bunu unutmamak gerekiyor. Ve bunu asla bilim insanı istismar da etmemesi gerekiyor. Bizlerin, ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Ünvanlarımız bizim kalkanımız olmaması gerekiyor. Bilim insanlarının kalkanı olmaması gerekiyor. Tutumumuzla, davranışımızla, hal ve hareketlerimizle hem kendi laboratuvarımızda hem araştırma grubumuzda hem ülkemizdeki araştırmacılar içerisinde hem de dünyada da kendi prensiplerini, ilkelerini, bilimsel yaklaşımlardaki ilke ve prensipleri çok güzel bir şekilde uygulamalı bence. Bunun için de çok iyi bir örnek olması gerekiyor. Ve her zaman içinde yetiştirmiş olduğu öğrencilerine, araştırmacılara gerçekten çok iyi bir rol model olması gerekiyor. Onların kendisinden çok daha başarılı olması için gayret sarf etmesi gerekiyor. Ben bunu çok çok değerli görüyorum. Bunların hepsinin sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da diğer taraftan toplumda da günlük hayatında da bilim insanı olmanın vermiş olduğu sorumlulukların farkında bir şey alması, tavır içerisinde olmasında değerli görüyorum. Ama bunların hepsinin başında çalışmayı sevmeli. Yani bilimsel çalışmaları, araştırmaları mesleki bir zorunluluk olarak değil, hayatında çok önemli bir husus olarak görmeli, değerlendirmeli. Araştırma yapmayı, yeni şeyler öğrenmeyi ve yeni şeyler öğretmeyi, paylaşmayı bence bilmek gerekiyor. Çünkü bilim insanları aynı zamanda yaptıkları çalışmaların sonuçlarını da olabildiğince şeffaf ve eksiksiz bir şekilde paylaşması da gerekiyor. Bilgiyi paylaşımcı olması gerekiyor. Bu hususlarda bence önemli diye düşünüyorum. Bunun haricinde tabii ilave sorumluluklar da vardır illaki. Ama bunlar yapıldığı zaman zaten bu noktalarda bir eksiklik olmadığı zaman diğer şu an belki zihnime gelmeyen birçok konuda da bir fark yaratabilir diye düşünüyorum. Gençleri ben ülkemiz için çok önemli görüyorum, çok değerli görüyorum. Ve esasında bilim insanlarının da her bir insanın da en önemli sorumluluklarından bir tanesi de gençlerin ideal şekilde yetişmelerine katkı sunacak tutum, davranış, ilke içerisinde olmasını çok önemli görüyorum. Gençler bizim için çok çok önemli. Gelecek 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl ve 100 yılda sonuç itibariyle şu an çok genç olan arkadaşlarımız bizim bulunduğumuz noktalarda bulunacaklar. Ülkenin her bir aşamasında ülkemizin daha ileri gitmesi için katkı sunacaklar. Bunu yaparken de hakikaten gençlerin araştırmacı bir zihin yapısına sahip olmaları, sorgulayıcı bir zihin yapısına sahip olmaları, pozitif olmaları, çünkü hayattaki en büyük kredileri esasında zaman ve önlerinde bu zamanın olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yani genç bir insanın negatif olmaması gerektiğini, bunun özellikle altını çiziyorum. Bulunduğu koşul, aile ortamı, okul ortamı birçok eleştirilebilecek hususlar olmakla beraber insanın dönüşümde belirleyici unsur olduğunu unutmamaları gerekiyor. Gençler eğer ki eleştirdikleri hususlar varsa, diyelim laboratuvar ortamı, okul ortamıyla ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili, bunu daha iyi yapmak için kendilerinin gayret etmeleri gerekiyor. Çalışmayı sevmeliler. Gençler unutmaması gereken şey bilgidir güç. Bildiğiniz kadar güçlüsünüz. Gençlerin bunu asla unutmaması gerekiyor. Ve diğer taraftan ise yaşadığımız çağın gereklerinin, isterlerinin çok fazla değiştiğinin farkında olmaları gerekiyor. Sadece diplomalarla, sadece okullarla istenilen bir geleceğin inşa edilemediğini, Bunun yeterli olmadığını, yani geçmişinizin bugünü şekillendirmede yeterli olmadığı bir dünya düzenine girdiğimizi bilmeleri gerekiyor. Sadece bilgi hammallığı yapan bir zihniyette de değil, yani sürekli ezberleyerek değil, analitik düşünebilme, analiz edebilme, yorumlayabilme yetkinliklerini artırmak için adımlar atmaları gerekiyor. Gerek Türkiye'mizde, gerek yurt dışında gerçekten artık isterler bilim dünyasındaki beklentilerde, endüstrideki beklentilerde, sanayide de, hizmet sektöründe de birçok yerde çok değişiyor. Bunun farkına varmaları gerekiyor gençlerimiz. Dolayısıyla liselerde, ortaokullarda, üniversitelerde verilen eğitimin üstüne koymaları gereken çok efor var diye düşünüyorum. Aynı zamanda dünyayı izleyebilme, hızlı bir şekilde izleyebilme gibi, bilgiye çok rahat ulaşabilme gibi imkanlar varken bundan azami düzeyde istifade ederek gerçekten geleceğin dünyasında güçlü bir ülke için hakikaten ne yaptığını bilen, ayakları yere basan, bilgiyi doğru bir şekilde kullanabilen ve bu bilgiyle gerekli aksiyonları alabilen bir genç neslin yetişmesi gerekiyor. Bunun için bizler üzerimize düşeni yapacağız ama aynı zamanda da dediğim gibi kendilerinin de zamanı çok iyi kullanan, verimli kullanan insanlar olarak yetişmeleri, bu zaman hazinesini çok iyi yönetebilmeleri ve sadece kendilerine verilenlerle yeterli kalmayıp aynı zamanda da dünyadaki tüm gelişmeleri de izleyebilmeleri çok önemli görüyorum. Çok güzel bir şey vardır. Impossible is nothing diye bir şey vardır. Yani hani Amerika'da bu şey yapılır. İmkansız diye bir şeyin olmadığını bilmelerini istiyorum. Gerçekten öyle bir şey yok. Çalıştıkları zaman güzel, ilkeli, samimi bir şekilde, prensipli bir şekilde çalışarak ve çalışmanın ve bilginin gücüne güvenerek istikametlerini belirlemeleri, mutlu olurken de bireysel değil aynı zamanda da toplumun da gelişimine, çevrelerinin gelişimine katkı sunacak şekilde mutluluğu düşünmelerini, bu şekilde daha mutlu olacaklarını bilmelerini istiyorum. Bireysellikten biraz daha çıkacak bir bizim genç nüfusa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yani o kullanılan ifadeyle tırnak içerisinde bencil şeyinden çıkıp daha kucaklayıcı, daha ekip olarak çalışmayı özümsemiş, birbirlerinin başarılarını takdir edebilen, birbirlerine destek olan bir genç nesil yetiştirdiğimiz takdirde inanıyorum ki bizim böyle bir 20 yıl sonra, 30 yıl sonra çok farklı bir bugünkü ortamdan çok daha iyilere, daha ilerilere, daha daha ilerilere gidebileceğimiz bir gençliğin o zaman bizim şu an bulunduğumuz konumlarda bulunacağına inanıyorum. Benim en büyük beklentim ülkemiz, gerçekten ülkemizde çok fazla genç nüfus var. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Çok dinamik bir toplumuz ve gerek Birleşik Devletler'deki 5 yıllık tecrübe, gerek dünyanın farklı ülkelerindeki tecrübelerde baktığımızda bizim gençlerimizin çok daha pratik, çok daha çözüm odaklı, hızlı aksiyon alabilen gençler olduğunu zihnimde kıyasladığımda farklı ülkelerdeki genç nesillerle görebiliyorum. Bu benim için çok büyük bir mutluluk oluyor. Umut ediyorum ki bu arkadaşlarımız deminden beri bahsettiğimiz bu prensiplerle beraber, yaklaşımlarla beraber bilgiyi etkin bir şekilde kullanabilen bir toplum olarak efendim geleceğe doğru yürürüz ve bunun sonunda da hepimiz mutlu oluruz diye düşünüyorum, ümit ediyorum.